Bayağı büyük. Çıkarayım mı?
Çıkar.
Çıkarttım. Böyle bir su tankı var. Hemen yerine yerleştirelim. Bu her e, makine kuruladıktan sonra e, boşaltılması gereken bir hazne. Boşaltılmazsa makine çalışmıyor. Şöyle hemen içerisini gösterelim. dokuz kilo. Şöyle içerisinde çelik bir kazan var. Kazanı da bu bayağı büyük Burhan.
Evet, şu an içini çekiyorum.
Evet, bayağı büyük. Yani bizim makinamız da sekiz kiloluk. Fakat bazen dolmuyor bile. Bu kazanı bazı insanlar böyle hani çamaşır makinesindeki kazanı böyle çeviririz ya Burhan, tutarız da elimizle. Bu çevrilmiyor. Sadece çalışırken çevrilen bir kazan. Hemen şurada da bir haznesi var. Filtresi daha doğrusu. Bunları çıkarıp her makineyi yıkamadık. E, ay ben